Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, artık Filistin'de yaşanan soykırımın acı görünümlerini, Filistin halkının yaşadığı vahşeti, barbarlığı birbirimize anlatmaya gerek yok. Her şey dünyanın gözleri önünde yaşandı. Filistin herkesin gözleri önünde bu sistematik barbarlığa direniyor. Aylar önce Trump Gazze'ye göz diktiğini ilan ederek açık açık bir halkı topraklarından sürme planını ilan etmişti. Şaşıracak bir şey yok. Bu bir delinin hevesi değil, Amerikan emperyalizminin bölgeyi yeniden dizayn etme stratejisinin ta kendisi. Bugün hedefin yalnızca Gazze olmadığını da biliyoruz. Suriye'den Lübnan'a, Yemen'den İran'a kadar bütün bir Ortadoğu emperyalizmin iştahını kabartıyor ve Trump'a dostum diyen Erdoğan iktidarı ise bu tabloyu fırsata çevirme peşinde. Erdoğan kimi zaman İsra, İsrail'le sözü dalaşa giriyor ama Netanyahu'yla, Suudi saraylarıyla, Sisi'yle birlikte Amerikan emperyalizminin önderliğinde yeni bir Ortadoğu kurulması için çoktandır el ele çalışıyor. Halkı kandırmaya çalışmayın burada hamasetle. Bakın, biz çok iyi biliyoruz ki bütün bu hamasetinize rağmen diplomatik ilişkiler sürüyor, milyarlarca dolarlık ticaret sürüyor, Kürecik'ten Mersin Limanı'na kadar emperyalizm ve lojistik destek sürüyor. Üstüne üstlük bir de NATO zirvesine ev sahipliği yapmaya hazırlanıyorsunuz. NATO, Körfez Savaşı'nda olduğu gibi bölgede müdahale peşinde, Türkiye ise bu kirli pazarlığın ileri karakolu rolünü üstlenmiş durumda. İsrail Siyonizmi bu soykırımda yakın zamana kadar tüm Avrupa ülkelerinin desteğini alıyordu. Ancak İsrail bir adım daha atıp Gazze'nin tam işgali amacıyla mahşerin atlılarını dört nala kaldırınca başta çocukları olmak üzere açlıktan kitlesel ölümler başlayınca insanlık ayağa kalktı. Dün İsrail'e tam destek veren Avrupa ülkeleri bile halklarının yüz binleri aşan tepkisi karşısında geri adım atmak zorunda kaldı. İngiltere'den Fransa'ya, İspanya'dan Almanya'ya kadar halklar sokaklarda, limanlar İsrail gemilerine kapatıldı. Kanada, Avustralya peş peşe Filistin'i tanıyacaklarını açıkladı. Dünya halklarının yaptırımları Avrupalı emperyalistleri dize getirmekte bu iktidarın önüne geçmiş durumda. Bize sakın yalan söylemeyin burada. Bu iktidar için bir utançtır. Bu atalet, bu hamaset, bu felaket bir utançtır. Erdoğan'ın dostu Trump, Netanyahu'nun önünü açarken Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır sesini çıkarmıyor. Türkiye iktidarı da sözde Filistin dostu ama gerçekte bunların hiçbirinden farkı yok. TÜİK verileri açık. Daha yeni Filistin'in kan gölüne çevrildiği bu yılın ilk yedi ayında Filistin'den 20.8 milyon dolarlık ihracat yapıldığı TÜİK tarafından ortaya kondu. Nedir bu ithalat? Hangi kalemlerdir? Açıklamıyorsunuz. Biz açıklayalım, biz adını koyalım. Bu kuzu postunda ticarettir. Halka yalan söylemeyin. İsrail e ticareti sürdüren, Mersin'den silah gemilerinin yüklenmesine göz yuman, savunma fuarında İsrail ile işbirliği yapan şirketleri ağırlayan damat eliyle işgal ordusuyla teçhizat ortaklığı yapan iktidarın biz Filistin dostuyuz demeye hakkı yoktur. Bu koskoca bir yalandır. Bugün İsrail'de siyonizme karşı sokağa çıkan yüz binlerce muhalif sizin iktidarınızdan çok daha cesur, çok daha tutarlıdır. Bu iktidar İsrail katliamlarını protesto eden gençleri Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutukluyor. Eğer İsrail'e soykırımcı demek, ticareti kes demek Cumhurbaşkanı'na hakaretse soruyorum size. Siz Cumhurbaşkanı'nı İsrail'le, İsrail'le ticareti de Cumhurbaşkanı'nın manevi kişileri kişiliğiyle aynı mı sayıyorsunuz da bu cezaları yağdırıyorsunuz? Şimdi açıkça söyleyelim. Amerikan emperyalizminin dostu olunarak Filistin halkıyla dayanışma olmaz. NATO güzellemeleriyle, NATO zirvesine ev sahipliği yapılarak Filistin halkıyla dayanışma olmaz. Filistin için ayağa kalkan halka baskı uygulayarak, yasak ve tutuklamalarla Filistin'le dayanışma olmaz. Gerçek dayanışma İsrail Siyonizminin tam tecridiyle mümkündür. Bunun için İsrail'le bütün diplomatik ve ticari ilişkileri keseceksiniz. İsrail'in en büyük destekçisi Amerikan emperyalizmiyle işbirliğine son vereceksiniz. NATO'dan çıkacak emperyalizmin üstlerini bu topraklardan temizleyeceksiniz. Ancak o zaman bu iktidar gerçekten Filistin halkının yanında olmuş olur. Aksi halde söylenen her söz Hamaset'ten öteye gitmez. Filistin halkının değil, Siyonist İsrail'in işine yarar. Sosyalistler olarak bizim Deniz'den Ayşe Nur'a sözümüz belli. Yaşasın bağımsız özgür Filistin, kahrolsun emperyalizm. Yaşasın bağımsız özgür Filistin, kahrolsun emperyalizm ve onun yerli işbirlikçileri.